Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre Eken. Sizlere bu videomda Windows 7 kurulumunu anlatacağım. Kuruluma Windows 7'nin gerçi BIOS'u açtım, öyle geçtim ama BIOS'u anlatayım önce size ben. Bu BIOS ekranına niye geldim, nasıl geldim? BIOS'a girmek için bilgisayarı açtığımda hemen Delete ve F2 tuşuyla basıyoruz. O şekilde giriyoruz. Bu anakart üreticisine göre değişim gösteriyor. Mesela benim bilgisayarım F2 tuşuyla BIOS'a girdi. Niye girdik? BIOS nedir? BIOS bilgisayarın donanım ayarlarının tutulduğu bir işletim sistemidir. Buradan işletim sisteminin DVD sürücüsünü ben birinci sıraya alacağım. Bilgisayar açıldığında DVD sürücüden açılsın diye bu ayarı yapacağım ki ve DVD sürücü okusun ve kuruluma geçsin. Bunu boot kısmından yapıyoruz. Genelde BIOS'lar birbirlerine benzer. Kolaydır zaten. Boot kısmından CD-ROM sürücüsünü birinci sıraya alırsınız. Altta yazıyor zaten select kısmında artı eksi diye. Artı eksi tuşuyla ben burada değiştirebiliyorum. CD-ROM sürücüsü zaten default'ta yukarıdaymış. Çünkü ben onu ayarlamıştım daha önceden. Hard disk'i ikinci sıraya alıyorum. Exit'a geliyorum ok tuşuyla. Exit Saving Change diyorum. Enter diyorum. Kaydediyorum. CD sürücümüzü taktık. Taktım daha doğrusu işletim sistemi DVD'sini. Bekliyorum DVD okumasını bu ekranda. Bu arada bir tuşa bas dedi. Tuşa bastım. Bu arada ekranı büyüteyim ben sizin için. Dosyaları kopyalıyor şu anda. Kopyalasın dosyaları bir. Bekleyelim. Şimdi kurulumu başlatacak. Bu ön hazırlık yapıyor şu anda. Şimdi kurulumun başlangıcı açılacak. Bekliyoruz. Ben bunu VMware'de yapıyorum, sanal programda. Normalde gerçek bilgisayarda aynıdır ama gerçi hiçbir farkı yoktur. Bilginiz olsun.
Kurulum başlıyor şimdi. Windows 7 kurulumu çok kolaydır. XP gibi çok soru sormaz. Birkaç defa bilgisayarı yeniden başlatır. Birkaç next'ten sonra. Açıldığı zaman hazır bir halde kullanabilirsiniz. Artı XP'den farkı nedir? İçinde kendi driverları vardır. Çoğu driver'ı otomatik olarak kendisi yükler. Aksi durumlarda tabi olur. O zaman da anakartın üreticisi şeyden laptopsa laptopun markasının sitesinden, masaüstü bilgisayarsa anakartın sitesinden veya ekran kartı ise ekran kartı üreticisinin sitesinden driver'ı indirebilirsiniz. Bu CD sadece 64 bit Professional sitesi olduğu için başka seçenekler çıkmıyor. Örneğin Starter, genelde Starter Netbook kullanıcılarının kullanmış olduğu bir sürümdür. Bir altında normalde Home çıkar ev kullanıcıları için. Professional ve Ultimate çıkar. Bunların 32 bit ve 64 bit olarak aşağı doğru sıralanır. Bu DVD'de sıralanmıyor. Çünkü bu DVD sadece Professional 64 bit DVD'si. Professional ve Ultimate DVD'si domaine giren bilgisayarlar için olduğu için şirketler kullanır genelde bunu. Ev bilgisayarları Home kullanırlar. Şimdi ben 64 bit kuracağım. İleri diyorum. Sözleşmeyi kabul ediyorum. Türkçe yazıyor zaten. Şimdi 60 GB'lık hard diskim var gördüğünüz gibi. Ben bunu ikiye ayıracağım. Sürücü seçenekleri gelişmişe geliyorum. Sil diyorum 60 GB'lık hard diski. Komple sildim. Tamam diyorum şu anda. Yeni oluşturacağım. C'ye ben 35 GB vereceğim. 35.000 yapıyorum. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Bekliyoruz. Şu anda 35 GB ayırdı. D'de 25 oldu. 100 MB'de Windows 7 kendi sistemine ayırdı. 34 GB'ın üstünde birinci sistem yazıyor zaten. Üstündeyken ben ileri tuşuna basıyorum. Ve şu anda kurulum başladı. Bu kurulum sırasında bilgisayarı birkaç defa kendi kendine yeniden başlatacak ve daha sonra bitecek. Ben şimdi beklemiyorum. Birazdan devam edelim bununla alakalı. Bekleteyim ben size. Zaman geçmesin çünkü. Bir saniye. Evet, videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşletim sistemini kurduk. Burada bilgisayar adını yazın diyor. Bilgisayar adına ben örneğin X diyorum ben. İleri diyorum. Güncelleştirme yükle diyorum. Ortak ağ mı, ev ağı mı, iş ağı mı? Genelde ev olacağı için ev ağı diyorum ben buna. Bekliyorum. Bilgisayarımız açılıyor şimdi. Hoş geldiniz yazdı.
Ekranı büyüteyim ben yine. Masaüstü hazırlanıyor şu anda. Bekliyoruz. Bilgisayarımız açıldı. Gördüğünüz gibi ekran küçük, bu çözünürlük ayarıyla alakalı. <clears throat> Ekran çözünürlüğünü değiştireceğiz şimdi. Bunu 1024 yapalım. 1168 yapalım. Uygula diyelim. Bu da olmadı. Gördüğünüz gibi masaüstü normal haline döndü. Masaüstü simgelerini de yerleştirelim isterseniz. Kişileştir. Bilgisayarım. A, kullanıcı dosyaları. Tamam. İşletim sistemi kurulumu bu kadardı. Teşekkür ederim.